Takımın, <laughs> takımın yedek kalecisi.
Evet, YABİK, YABİK Spor S K takımının kaptanıyla beraberiz. Ee, güzel bir maç oldu Oğuz Bey. Ee, maç görüşü hakkında alabilir miyiz?
Vallahi maç geçen maçtan daha zor oldu. İkinci maç ikinci galibiyet. Biraz daha zor, bayağı zorlandık. Sert de güzel de bir maç oldu. <laughs> Bu sefer cidden zorlu maçtı ama taraftarlarımız hiçbir zaman yalnız olmadığımızı bize gösterdiler. Maç içinde birçok e, bağırdılar, tezahürat yaptılar. Tüylerimiz diken diken oldu. <laughs> Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bugün aslında ben laf almak istiyorum. Bugün aslında takımca iyi olmamamıza rağmen aslında çok iyi değildik. Ama akıllı futbol oynayarak e, biraz daha rölanti top oynayıp kazanmayı bildik.
Evet, biraz biraz şey yaptınız, zorlandınız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
What can I do?
Ee, Katalan S K size maç istiyor.
Sometimes.
Ya biz ne zaman istiyorlarsa oynarız.
Oğuz Bey, e, Kat- Katalan S K size maç istiyor.
Katalan S K. Valla onların da iyi olduğunu duyduk. Ee, takım kaptanları öyle söyledi. İlk maç ona bir yenilmişler. <laughs> Biraz iyilermiş. Bilgilerini aldık. Onları da bekliyoruz. Burada misafir edip bir maçta onlarla yapmak istiyoruz. Namağlup başladık. İnşallah öyle de bitireceğiz.
Ee, te- tebrik ederim. Ee, başarınızın devamını dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.